İrem, rakiplerin sade bir sunum yapacağın konusunda hemfikir. Ne hazırlıyorsun bakalım?
Karpuz suyu ve çilekli tartolet hazırlıyorum. Karpuzlu limonata tarzında, aynı zamanda buzlu olacak, bol buzlu
Karpuz frozen gibi mi yani?
gibi diyebiliriz.
Dün Cansu erikleri bardağa tutturmuştu. Bugün de sen karpuz dilimi tutturacaksın galiba.
Evet ama erik değil, yani erik çok fazla hani sararan bir şey hemen. Benimkisi karpuz olduğu için daha diri ve daha hoş bir görüntü olacağını düşünüyorum.
O zaman Cansu'ya ona yaptığın yorumun aynısını yapması için büyük bir fırsat vermiş olacaksın.
Yani onu, o sunumu sadece Cansu yapmadı. Ee, biz o sunumu e, diğer yarışmacı arkadaşlarımızda da görmüştük. Yaptıkları şeyi yanına koymuşlardı veya içine. Onlar da o kadar eleştirilmedi baktığında. Sadece Cansu'nun erikleri çok sararmıştı. Sararmasaydı yine sorun yoktu bence.
Gelinlerin yanında bir şey demek istemedim ama bugün hepimizi çiçekli kıyafetlerle getirdin. Kendin gayet resmi renkler giymişsin.
Benim kombinim biraz sürpriz. Tabii ki de konsepte uygun olacak. Ee, ama şu an değil, konsepte geçtiğimizde.
Hmm, tamam o halde. Sunumun hazır mı bu arada?
Evet, sunumum şu anda hazır.
Çilekli tartoleti sen mi yaptın İrem?
Karpuz suyunu ben yaptım. Tartoleti özel olarak riske atmak istemedim, aldım. Çünkü gerçekten tadına bakıp bayıldığım bir yerde ve kızların da şöyle güzel bir lezzetli bir şeyler yemesini çok istedim.
Vallahi İremcim, İzmir bomban hazırdı. E tartoletler de hazırmış. Bence gelecek eleştirilere karşı gardını alıp salona öyle gitsen iyi olacak.
Ben de öyle düşünüyorum. Hatta ben direkt hazırlanıp ceketimi giyip servisini içeri götürmeye gidiyorum.
Gardını aldıysan diğer tepsileri de bir an önce hazırla bakalım. Salonda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu şapkaları da bize taktırdı ama kendine de hiçbir şey yapmamış, yapacağım diyor.
Yapacaktır herhalde. Umarım boşuna takmamışızdır yani.
Umarım o kadar taktık.
Dört gözle bekliyorum. Bu da kafamda böyle kaldı.
O kadar taktık takıştırdık.
Çıkartacak mıyız? Yani bir şey mi yapacağız? Anlamadım.
Bakalım ilerleyen saatlerde neler bizi bekliyor.
Belki bu şapkalar gelen sunumla ilgili olabilir.
Bakalım göreceğiz.
Yok, bahar konseptiyle alakalı şapkalar ama ben bahar konseptini henüz görmedim.
Kapıda simsiyah kıyafetlerle bir İrem gördük. Neyin kombini bu?
Bahar bizi kapıda karşılayamadı. İnşallah masada karşılamıştır kızlar.
İnşallah.
İnşallah.
Ne yaptınız bakalım, neler konuştunuz ben yokken?
Senden sade, şık, güzel bir sunum beklediğimi söyledim ben.
O zaman e, ikinciyi sana hemen şöyle takdim ediyorum.
Yüzüne de söyleyeyim.
Umarım beklentini karşılayabilmişimdir Pınar'cığım.
Ben yüzüne söyleyemeyeceğim hiçbir şeyi kimsenin arkasından söylemem.
Senin zaten öyle bir karakterde bir insan olmadığını çok iyi biliyorum.
Teşekkür ederim. Şunu da vereyim canım.
Alayım canım.
Hanımlar, sunumum hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Karpuz suyu sever misiniz öncelikle?
Tabii ben büyük bir sabırsızlıkla e, yorum yapmak için bekledim. Allah aşkına bu hiç burada olmuş mu? Yani zaten kapaklı bir ürün. Hiç şık durmuyor. Bir de bunun bir kesilişi, bir görseli, bir bir şey olur. Yani estetik durmuyor.
Erik bana hiç görmediğim için tuhaf gelmişti. Ama bunu ben yazın bütün soğuk içeceklerde gördüğüm için bana yabancı gelmedi.
Hayatım benim farkım bu zaten. Ben görülmemiş, görülmemiş bir şeyi güzel bir şekilde yansıtmak istiyorum.
Ha, olmamış bir şeyi yaratmak. Benim tarzıma uymadı.
İkincisi şurada bir tartolet görüyorum. Ya ben bunun yanına bir tane de bıçak isterdim.
Evet.
Yani kesilebilir ama bak.
Ona hiçbir şekilde bıçak gerekmez. Çünkü o çok rahat bir şekilde kesilebilir.
Yok ben normalde yerken bu tabii ki de yedim.
Daha önce yedin mi? Ee, çatalla yerken zorlanıyor musun?
Normalde bıçak.
Yani bıçak olmazsa senin için çok sıkıntı mı olur?
Yok çok sıkıntı olmaz ama genelde tercihim şu şekilde, ben bıçakla beraber kullanıyorum.
Ha, biz çünkü genelde tatlı çatalla yenir. E, keşke söyleseydin, sana özel koyardım. Kusura bakma.
Senin onu düşünmüş olman lazımdı. Çünkü ben her şeyi günümde düşünmüştüm.
Hayatım hayatımda ilk defa gördüm tartolete bıçakla yiyen.
Ben düşünmen gerekiyordu.
Şaşırdım açıkçası.
Ben her şeyi düşünmüştüm. Ona göre servis ettim size.
Sen her şeyi düşünmüştün. Mutfaktaki her şeyi önümüze getirmiştin.
Ona rağmen evet aynen.
Ben neye yorum yapacağımı şaşırmıştım.
Aynen öyle. O yüzden çok eleştiri almıştım size.
Mutfak önümdeydi.
Ama ben herkesin e, zevkine hitap etmiştim. Yani araç gereçlerim gayet tamdı. İkincisi bu tabak. Tam, bence buna hiç hiç uygun değil yani. Ya bu bunun şey değil. Ben ayrıca bu şapkayı yani şu karpuzu sunum için mi taktım? Yani şu karpuz için mi takmış oldum?
Ee, hayır hayatım, bahar konseptimi size burada değil, masamda göstermek istedim.
Ben o bahar konseptini çok merak ediyorum. Umarım şuradaki bahar bahar diye altını çizdiğin şeyi biz o masada çok net çok güzel bir şekilde görürüz. Ben merakla bekliyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim Cansucuğum, seni inanılmaz derecede çiçeklerle dolu bir masa, inanılmaz güzel bir sunum bekliyor. O yüzden ben de sabırsızım ama şu anda sunum aşamasındayız.
İnşallah.
Ben devam ede- edebilir miyim?
İnşallah. Tabii ki de.
Bittiyse.
Tabii benim sonu yani diyeceklerim bu kadar.
Ben
Benim çok hoşuma gitmedi.
Teşekkür ederim yorumun için.
Görsel olarak yetersiz buldum.
eee, ben ya özellikle konu ikinizin arasındayken bitmiyor.
Teşekkür ederim. Ben senin gibi her şeyi koyamazdım.
Kusura bakmayın, o yüzden ben araya girdim.
Gerçekten ya, ben şok içerisindeyim.
Gerçekten bitmiyor yani.
Bitmiyor, cevap
Ben
Çok cevap veriyorsun
ver ver bitmiyor.
Dünden beri, dünden beri arkadaşlar
ya o yüzden.
Ay ben evet ya, artık olay şahsi bir şeye dönmeye başladığını düşünüyorum.
birbirinizle didişmekten ben kızlarla artık böyle ne zaman susacaksınız da biz cümleye ne zaman gireceğiz diye beklemekten şöyle duruyorum.
Ben sürekli cevap ver, cevap ver, cevap ver.
giremezsin. Ya bitmez o. Girmen lazım bir yerde.
Ay direkt sen mesela söyle yani Sümeyye, ben de desteklerim seni. Ben de çünkü artık bir yerden sonra sıkılıyorum.
Yoksa biz yorum yapamayacağız yani.
Ben sonuçta buraya misafir olarak geldim. Dünkü dediklerinin de ya şu şekilde yapabilirsin.
Hoş geldin.
Ben yorumumu yapıyorum ya.
Hı hı.
Düzgün bir şekilde kısa bir cümle kurup geçebilirsin. Sen mesela bana böyle bir e, cevap hakkı doğuyor bana senin e, cümlelerinden. Bana yanıt hakkı doğuyor, anladın mı?
Ama sen şu anda konuşuyorsun.
İşte diyorum ya.
Yani benim sunumumu yorumlama sırası sende.
Tamam, sunumumu yorumladım, teşekkür ederim dersin, bitti bu kadar.
Ben cevap verebilirim.
O yüzden
Teşekkür ederim yorumun
Bitti mi?
bizim iki
için.
Bak yine bitmiyor mesela.
diyalogumuz sürüyor.
Ama bak bit
Açıklamanız da bitmiyor.
Bitti, bitti, konuşabilirsin.
Hayır bitmiyor.
Cansu, bunu arkadaşlar da bak farkında
Kesinlikle bitmiyor.
Bak sustum.
Cansucuğum. Ee, sen e, konuşmaya başladığında onun sonu gelmiyor. Çünkü sen söyle ben söyle sen söyle. Yani biraz sakin ya.
Ya maalesef sizin öyle bir durumunuz oldu.
Güne böyle başlamak istemiyorum. Bak ne güzel giymişsiniz. Yorumun için teşekkür ederim. Sen onu beğenmek zorunda değilsin. O sana hitap etmek zorunda değil. Yani
Ben senin tepsi uyumunu çok beğendim. Yoksa konuşamayacağım.
teşekkür ederim.
Renk uyumunu çok beğendim. Renklerini çok beğendim. Peçetenin kırmızısını, karpuzun kırmızısını, yine bunun krem oluşunu.
Teşekkür ederim.
Bu beyaz olsaydı burada benim için çok çiğ bir görüntü olurdu. Başka bir renk hiç olmazdı bana göre. Ben beğendim senin sunumunu. Tabii tadına bakmadım. Ee, yine bahar konseptine de yine birazcık birazcık hani uyduğunu düşünüyorum meyve. Hani sonuçta bir yaz meyvesi.
Teşekkür ederim.
Bu kadar. Bu kadar söyleyecektim. Güzel bir şey söyleyeceğim ama söyleyemiyorum.
Çok teşekkür ederim yorum.
Sürekli tartıştığınız için güzel bir şey de söyleyemiyorum.
Çok haklısınız. Zeynep'ciğim sen ne düşünüyorsun?
Ben de uyum olarak beğendim. Yani çok hoşuma gitti görüntüsü. Ama lezzetine bakacağım.
He, bu arada tartoletin sert.
Tadına da bakın.
Buna küçük bıçaklar var ya, bıçak e, takımının tatlı bıçakları var. Onu getirmek gerekir buna. Buna
Dışarıda
İremciğim.
gerekir. Bu böyle yenmez.
yediğinde de bıçağıyla beraber servis ediliyor.
İremciğim ben bir şey söylemek istiyorum. Ben yorum yapmadan direkt içmeye başladım.
Bu böyle yenmez.
Afiyet olsun.
Böyle içme diye çektiğim zaman gerçekten böyle bir bahar havası geldi bana. Ben e, Pınar Hanım'ın dediği gibi gayet de çok beğendim.
Ferah ferah.
Sunumunu, tartolet olmasını da beğendim.
Teşekkür ederim.
Üzerinde çilek olması. Bunun içerisinde çilek var mı? Tam karpuzun tadından çok şey yapamadım ama
Onun içerisinde evet, onun içerisinde
Ekşi bir tat geliyor, değil mi?
limon mu var?
evet limon var e, ama çilek yok.
Evet.
Limon, karpuz.
Ne kadar limon koydun? Dilim mi?
İki, iki dilim evet.
İki dilim. Hmm, güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Çok ferah ferah.
Ben çok beğendim.
Yazın çok güzel içilecek bir içecek.
Afiyet olsun.
Bu arada bunun suyunu nasıl çıkardın?
Blender'la geçtikten sonra süzgeçle süzdüm.
Karpuzun içinde blenderla çok iyi, mükemmel.
Evet evet.
Bardağın fiyatını öğrenebilir miyim? Tepsiyi de çok merak ettim. Çünkü çok beğendim. Dediğim gibi renk uyumu falan çok güzel.
Ben e, bunları çok yeni aldım. O yüzden fiyatları aklımda. E, bu pipetli bardağım yüz on lira adet fiyatı. E, şunlar sunum tabaklarım yirmi beş T L tanesi.
Çok uygun.
Evet. E, şu alttaki sunum tabağım da yüz otuz beş lira. Bu kadar.
Tanesi değil mi?
Evet tanesi. Adet fiyatlarını söylüyorum.
Çok güzel ve büyük büyük her şeyde kullanabilirsin.
Çok güzel olmuş.
Çok güzelmiş.
Evet, benim de çok hoşuma gitti. Evimle de biliyorsunuz bohem olduğu için uyumlu olacağını düşündüm.
Uyumlu. Yani masan şu an içeceklerin benim için kusursuz.
Çok çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Çatal yok dedin ya hayat. Kusursuz değil sonuçta, bir tane de olsa bir şey belirttin orada. Bıçak yok dedin. O yüzden kusursuz olmuyor yani.
Yani biz e, şu anda Cansu'yu memnun edebilmek için, yani kusursuz bir sunum hazırlayabilmek için ne yapmamız gerekiyordu? Ben anladım.
Yok, ben bir yanlışını düzeltmek istedim bunu.
Mutfakta ne var ne yok buraya yığacaksın. Onu beğenmezse onu beğenir, bunu beğenmezse bu. Yani çok korkuyorsun. Anladın mı? Riske atmak istemiyor.
Hayatım benim
Senin sunumun bu sunumun yanından bile geçemez.
benim günüm geçti. Ben neyden korkacağım ki?
Bak şimdi şöyle, işte o yüzden şu an bu şekilde konuşabiliyorsun.
Çok saçma bu dediğin.
Başladık.
Mesela Sümeyye, Zeynep, Pınar Hanım, yani hepsi beğendi, bir tek sen beğen. Ben e, samimi bulmuyorum yorumlarını. Bunu açıklık getirmek istiyorum ve artık daha fazla uzatmak istemiyorum. Teşekkür ederim yorumun için.
Ben cevap vermek istemiyorum artık.
Teşekkür ederim. Çok memnun olurum.
Canım bu bahar konseptin bittiyse ben bu şapkayı çıkartmak istiyorum.
Tabii ki de şu an çıkarabilirsin ama rica ettiğim zaman takarsan çok iyi olur.
Tabii ki takarım.
Bir, ben de
Teşekkürler.
Biz de
çıkarabilir miyim?
Tabii ki de rahat edin hanımlar, çıkarabilirsiniz ama size rica ettiğimde takmamız gereken bir konu olacak tabii ki de.
çıkartabilir miyiz İrem?
Hanımlar, bakıyorum da Cansu hariç hepiniz İrem'in karpuzlu sunumuna şapka çıkardınız. Şaka bir yana yorumlarınız bitti mi?
Evet,
Evet, bitti.
Evet.
bitti.
Öyleyse şimdi de salonu yorumlayalım. Ben önden geziyorum, sonra söz sizde.